Green <laughs> evet. screen'e çarptım evet. Sonra herhalde. konuşuruz yayın Maç odak. Oğlum oynayan mı kaldı lan? Uyuyuy uyuy la lan bu arada bu e galiba evet gideceğiz ya. Yani Aynen. gideceğiz <laughs> i̇şte zaten yani Alfa'nın burada Reyze. Biricik'in zamanında mesela Matonis'i seviyorsak ay. Arka tarafın cidden gerçek olduğunu düşünen var mı? Tabii ki Gül'ü yesekin. Evet oğlum, inanmayın zaten saçmalamayın. Ne, ne işimiz var belli de ya. Fotoğraflarda da arkaya şok yapıyoruz. It's just like, it's just getting better the further this series goes on. Deeper into this best of five, like, and there is logic to it obviously, but there's so many strengths with heritage. 50 level olmadan bıraktık Malworld'u ya, umarıyla mı bozulsaydık? Ben sadece. de, ben de bıraktım. Dolayısıyla Gönemedin mi? Civcivcivaç kıysana. Bigger impact. Canın sağ olsun. Ben giderim. Yaarma <laughs> chiptele olmadı. Şu anda 2-1 Eletix ilk iki haritayı aldı. Yaçtı dedim de bu arada onu, onu şey yapalım. Da... sen yaşlı mısın? Ya, ben gayet Tecrübelisin. Tecrübeli de değilim, da değilim. <laughs> Olgun. Olgun da değilim, ben <gülüyor> gencim. <gülüyor> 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 <seconds left>. Mikro <laughs> ikinci yılınız kutlu olsun, aleykümselam, hoş geldin. O ne lan, düşerken vurdu galiba. Mini bu bu L4 vurur. Mini bunu şerif mas, ama bu şer bu şerifi kullanması beni biraz üzdü ya. Ben lan bunu da sevmiyorum. Bir bunu bir de Arken'e. Arken Ar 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 kötü de bu çok güzel İkisi bence. İkisi de shorti gibi duruyor çünkü. Bu yine evet. daha Baksana. iyi. Çevir. <laughs> bu hangi bak. Şey, seri tetik. Bak bak yüzüğe bak. Ha, seri tetik. Seri tetik bence oyunun en iyi seti olabilir. Bu arada evet ilk üçe girer <laughs> benim de. Marshall'ı çok güzel. Şeyi, şerifi çok güzel. Phantom'u da güzel. Bıçağı da güzel. Balta çok sevmem ama seri tetik. <laughs> Tatlı şeyler bunlar ama. Kronami ve seri tetik. Kronami bu arada. Kronami en iyisi. Direkt. Kronami'nin her şeyi güzel çünkü. Vandal'da güzel, bıçağı evet, da Kronimi güzel. Ama herkes de var ya artık. Ben korona soğudum. <laughs> ne yani öyle bir düşünce ama bilmiyorum. Popüler olan sizi evet. izlemekten <gülüyor> üzülen <gülüyor> şey mi? Ben çok değiştirerek oynuyorum ya o yüzden. Tabii bütün skinler var değiştirir Sen abla. Sen yok mu sanki? Fono evet. değil. Evet bu oradaki flashlı adama nasıl yürümeyi düşündü bilmiyorum ama bonusu da veriyorlar. Evet bonus. Bu harita direkt fanatim ya zaten. Nothing should deny that now. Seri tatik ilk e bile girmez. Katıldım Aa, Ozan. Aaa mini bak tık koyuyor. Olsun ne kadar yavaş döndü <laughs> <laughs> kafasını. Ama round aldı. Yine smoke'dan vurdu ya. Ama asık evet, yani. Aldı. Anti. Ant ama yine de iyi bonus. Aynen. Hep Kafasını döndü Ayça flash gelirken. <gülüyor> <gülüyor> Maymun op mu? Hayır. Yeni <laughs> gelen operatör <gülüyor> ne? <gülüyor> en son. Hatırlamıyorum. Rush çiçeği, ha, ha, o hiç ha, denemedim, evet, doğru. hiç denemedim. Doğru, o da güzel. Doğru. Bence Rush çiçeği setinin evet. tipi çok güzel evet. bu arada, ben bayağı beğeniyorum. Yani. Ve vuruş hissiyatı da güzel. Fentum. Ama vandalı yok, yok ya, Fentum. ben hiç, ben sıfır phantom oynuyorum. Nadiren phantom, mesela vandalla vuramıyorsam o an, neyse bir phantom deneyelim diye. Bir oynayıp ben yine salıyorum sonra. Evet, main'e göre kurdular. <laughs> 4 ve 5. Kronika Kronika yere bak Kronika'nın ya. Bakacak ama mini bu. Vuramayacak ki. Aa gördü. Ne gelecek? Çıktı. <laughs> mini buya bak. Nereden döneceksin kanka? Ha <laughs> bıraktı direk. Sen orada takıl ben gidiyorum. <laughs> çok dileyledi ama Kronika'lı orada. O yet şuna bak. Vermez ki Fnatic bu Ağzımızı açalım. Fnatic çok güzel oynuyor ya Split'e. <laughs> Bu A. Wood benim sevdiğim şekilde takmış bıçağı. Yok. Kronomi'nin bıçağı ama geliştirilmemiş hali. Bu halini çok seviyorum ben. Eğer Wood'a tekrar geçerse bak bu şekilde çekiyor elini. Hmm. Biliyor Biliyor milyon Biliyor milyon. Sır çiçeği. Kendim mute'ladım Ben konuşacağım hmm. yine kendim mute'ladım ama. çalıştılar ama alamadılar. Konuşmaya devam ediyorum ama. Siz sadece duymayacaksınız. Duyuyoruz. Still, Siz duyabilirsiniz. <laughs> <Büyük>. Şeyler duymayacak, <duyabilirsiniz. gülüyor> yayın duymayacak. <duyabilmir>. <laughs> aynen. <laughs> Senin mi yuttamışım Sana gayet Hayır çünkü biz duyuyorsak yayın da duyuyor olması <laughs> evet, lazım. Evet ben de düşünüyordum. Demek ki benim konuşmamı istemiyor. Evet da çok ağır geliyor. showstopper for the next round. Yes, are yeah. the rounds, <laughs> you know, who is against <laughs> They had a judge <laughs> well, on the <laughs> <laughs> <But in position, gülüyor> <laughs> Two players. <It's> <laughs> <laughs> Wood has a Vandal. Yeah. Go big or go home? Çok ya, sayda derken. He knows so oh, okay. And okay. Benji Benji Sı Dört kez şurayı çok seviyor. Sight'ta biri olsa bile Sight'ta biri yokmuş gibi oynuyor genelde. <Gülüyor> Selamünaleyküm. <Gülüyor> Oradayım. <Gülüyor> Dün hatırla for <laughs> Ay. <laughs> yani, ultiyi niye bastı kendi Oyalayabilir de ultiyle. Üstüne yürüyeceğini düşündüm. <laughs> Muhtemelen. Ultinin üstüne. Yok ulti işte yürümesin <gülüyor> diye. <laughs> Can az çünkü ya. Kronikal alır. Ay 15. ay 215.90 TL'mi geri verir misin? Tier 3'lü abona abone Tier 3 ile abone Teşekkür ederim. Kesin verirken. Tier 3, lüyordu. 3 lüyordu. neymiş ya? Minibu needs to make a move and it's all about timing. No! He ain't losing me! Oynamadı değil mi? Muhtemelen e, Champions'dan sende. Olabilir, Çok olabilir. Çok fazla, fazla izlediğin için öyle geliyor. Here it is. Spots out Durka. Genji sanmıyorum Genji olacağını. Genji iyiydi de şu anki hali. Aa ulti <laughs> <aa, üçü> geldi. <laughs> Kıramayacak onları. Bı Yok dörke kıramay. O oh, kırmış. Dörke bak. Zidem abla ince sesle u dermiş. Oha. <laughs> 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 Bugün bir kere daha yapmıştım. <laughs> Sentinels mi? Sentinels yok ki kanka. Şeyde, Masters'ta. İlan Bahadır senden Leo ne haber? Kayıplardasın. <laughs> oh. Oy. Oy 20 oh, oh, can. Oh, oh. O ulti. O ulti. şey yaptı aldı. Ya. Hayır bir de o ulti nasıl 20 can bırakıyor ki? Bu bir tane deneyip çıktı. <laughs> Çiğdem linçler, evet. çiğdem linçlenmeye evet. hazırlanıyor. Evet. Niye? Oy, mini bu. Oğlum mini bu şerifi gerçekten çok tatlı da. Alfa. Alfa bu. Farklı, farklı ya. Crazy. hep MVP ya. Ama Alfa hep MVP ki. Bak bugün kaybettikleri maçlarda da MVP'ydi. Kazandıklarında da MVP. Bir yakın. Ona da ateş. Cana bak, çabuk cana bak. <laughs> Ona da Riyas. Hey. Rüyansın Guardian'ın çok güçlü <laughs> evet. bir yönü. Evet. Aaa. Gir ve iki. Aaa. Alamaz. Biz yani Çabuk alır mı <laughs> alır mı satır mı? Bolster. Alamaz. Bence de alamaz. Aldı bu arada. Fanatik yendiyse TH'yi yok ederdi. Foot mu? Ya belli olmaz ama bana fikrim soruldu arkadaşlar. Ben de bence heretik yenerdi dedim yani. Tamam foot haters'ın anladık. Ama <laughs> zaten fanatik yine bir kere yendi. Ya zaten heretics foot lower'a düştü. Heretik yüzünden evet. düştü yani. Zaten adamlar oynadı yenildi Siz? foot. Boster'ın clutch yeteneklerini hafif <laughs> alıyorsunuz. Yeri güzel bu arada. Ama Rio. <laughs> Aynen yeri çok Aynen, Aynen yeri çok güzel. çok güzel. Yeri bayağı iyiymiş. Görmeden vurdu ya bir de. Oha bu Harbi bir gün ne yapalım. Küstüm bir daha bir gün vermeyeyim. Yapma ya. Aynen Alfa. Aa ne diyen sen o? Bir tane daha. Ee, <laughs> oh. right yep. e, bu arada Champions Vandal'ı kullanmak zorundalar. Champions'a bir iki aydan az kaldığı için sözleşmelerinde var. Ya Champions... sen ne, bu ne uyduruyor? Üşenmiyor da ya uydurma ya. Ya bırak da azıcık uydurayım ya. <laughs> İnanıyorlar. Enayi mi diyorsun sen onlara? Hiçbir şey demedim. Sen İyima kendi chatini niye böyle et. şey dedin İyima şu an anlamadım. Leo? Harbi mi lan Leo? Yalan söyleme. Ne? ne? oldum dedi. Aaa! Ya just showing off here. Remember, he's one of the players used to sit on Yeah, sort of he <laughs> <laughs> Her, Her Benji a little. <laughs> <'in>, e, Chronicle. <laughs> ve Alpha Jere prim vermesi lazım. <laughs> Çok round kazandırıyorlar. Oyş, Oy şiş, ne güzel geldi lan ulti. Harbi. Yuh, sesini duyduk Harbi. ya bir de. Ben deneyim. And to go toe to toe with Fnatic right now, you've got to be playing out of your mind. Fnatic looking pretty dangerous here, Josh. Sinet kameraya mı geçelim? Ayşe selamlar. Sabah bien, mu bien, mu bien, mu bien. Escúchame por favor. Second, por favor. Tiempo mierda. Vamos. <laughs> ah, ¿Cómo estás? Sí, Barcelona... Allá. Est ¿Estás bien. The sun, the estás bien. Estás oh, la <inaudible> <bro>, <inaudible> <inaudible> no, no, Ace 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 ace, ace. <gülüyor> <gülüyor> Abi, d -d. D -d. İnanılmaz. <laughs> 17'ye 4 gidiyor adam. Bak bak monitörün içine girmiş monitörün içinde şu an. Ya Yep. On Alpha. es verilir ama. Oğlum. Bak. Tek. Dönüşlere bak. Heaven'ı şu bak, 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 bak. Bu bak, bu. Bak, bak, bu ne oğlum? <gülüyor> oğlum. <gülüyor> bir ona bir ona. <laughs> Buradan daha daha harita harita <laughs> oyun vermez fanatik <laughs> Alfacer ben size söyleyeyim. Bu arada Alfejer'in primini ekstra e, çarpı 3 <laughs> <üç> prim <gülüyor> <gülüyor> istiyoruz. 3 oldu bu sonra. <laughs> No on the Oyun sesen açıyor. Just i̇şte Benji at Bir kişi şey demedi. Bir kişi çete first message. Ses az geliyor oyun dedi. Çok <laughs> diye açtı. Diğerlerine <laughs> değer, <laughs> değer vermiyoruz da onlar, onlar şey demiyordu. bir şey demedi ama deseler de size kızacağım mesela. <gülüyor> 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 flies away and they're actually holding them back here Fanatic held at the front door not having a springboard effect at all this A side not looking open for business careful dangerous it's alpha getting closer who's got the contain somewhere down there the fact you missed that <laughs> Gerçekten şey biliyor musunuz mesela <laughs> Alfacar bu kadar etkili entry <laughs> oynuyorsa niye oynatmıyorlar bu çocuğa entry'i? Çünkü Dörke ee, başka bir şey oynayamıyor. Flex oynayabiliyor. Ama Sentinel'e de çok güzel. Evet o bu kadar serteyi mi Sentinel'e sen sen de, <laughs> sen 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 de koymak <laughs> daha mantıklı değil mi? Ama, Ama çocuk yok ediyor <laughs> yani Slurf diyor ki ne zaman entry alsa. Dörke'ye Sentinel verebilir misin peki? Dörke'ye atacaklar takımdan. Aynen tamam kardeşim. Tamam kardeşim no way there's a at that de dün çok iyiydi mesela. Yani. Al değil. Ek is. olurdu. <laughs> ha, doğru onu unuttum. <laughs> evet. Dörke'ye he e herhangi bir ajan ve <laughs> enteri dışından hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey. bak yine attı ultiyi. Zaten geliyor diye random atıyor ulti artık. Zaten. Well he's not on Killjoy. That's probably why. There is very simplistic. He gets a he gets a let No fun. That's the only reason why they won Lotus by the way. So that he could play uh, Raze here. <laughs> Chamber, I think can't play am gonna use this as a fake. This? Lots of fakes from Fnatic today on this map. Is Sky playing? I did I am not remember if he came or not. Maybe he's Oh man, this kinda hurts. But they can pivot back in time. It's just, you got an army coming your way. Fnatic toying with those expectations. Prueba, yoru izlerken çok komik oluyor ya. Şey gibi el hele uykusu çıkar. random bütün tuşlara bastırmış gibi. Oy, uykusu da geldi. Yalnız savunmada fanatik vermez. Biz bir izle gidiyoruz her türlü. Tabii canım zaten bu. Yo yo siz bana gidin. Alfajer bu eğimle şu anda yanıyor yani scores teammate between A and B. İmkanı yok. yok. Bir anda 3 vurur yine kazandırır Fnatic round'u. Maç araları kaç dakika oluyor? 5-10 dakika arası değişiyor. Genellikle sanırım 7-8 dakika oluyor. Ay uçamadı. Hmm, oh. Uçamadı oradan. <laughs> Oğlum Alfa'ya bir şey oldu. Uçamadı ya orada. Bir şeyden blok yedi ya da seçilmiş <laughs> istedi. Çok yakın attı galiba. Giremedi saydı. He, onun körüne Doge Madden'e çalıştı. Orada bir şey yaşandı ya o yüzden. Bu arada Çiğdem ekranlığı atmıyorsunuz. Bunlara bakacağım. Atın. <laughs> en son yarım saat önce gelmiş. <laughs> I think I'd put them up there Vurur, vurur. Daha savunma of hard to Ama ben tabii bugün yani altı çok alpha güzel oynadı bu maçı tabii hak ediyor ama. The leading team in EMEA. Seri heretik kazandı. Maybe like a country mile, but a decent amount of space. showing that kind that that... That... Yes. Well, we paid... yeah, yeah, of feel like that camera, if he kept it alive and didn't pop it, Discord'da kanalı var. Bizi izlerken böyle yediğiniz yemekle ya da içeceğinizle falan alkol atmayın ama. Tamam, ne oluyor lan? Alfa niye öyle bir iş yaptı? <laughs> çok güzel girdi Dörke içeri. Dörke yok etti. İzleyemedik ama yok etti bildiğin. Döne döne. Güzel bir şey. Bu adam kilo alalım saat başına at. Atlayanları <laughs> <da> söylüyorum <laughs> ya. Bu harbi efensiye katıldı. Ya Kerem attığım fotoğrafı ya. ya. Düzgün atamamış yolda. Onu bile düzgün atamamış. <laughs> Oğlum benim bu <Gülüyor> odada <Gülüyor> niye yetkim <laughs> yok? <Gülüyor> ha? Nasıl yetkim yok ya? <laughs>

but I'm looking to see what they bring here. What is the approach they want to lean on? Oh my god. There's the assassin. The knife. I better all falan olsun. <laughs> e, <laughs> Buster gülmeye başlar. <laughs> Maxin sesi çok maz. Ama <laughs> sesi açınca spikerlerin de ses <laughs> artıyor. Açtım bak şu anda söyle. Daha iyi <laughs> mi? Şey yorucu, yorucu değil mi sence? Ne? 5 gün boyunca çatır çutur sürekli maç oynuyor. Yorucu. Efendim tabii. Ayça. <laughs> <laughs> Yaptan video çekiyorum. Tamam. No one even considering that that was going to be an option. Not even thinking about it. Yine. Baş başa? <laughs> Sizmi de gitmeden <laughs> O zaman biz de biraz uzanalım ya. Bir like son <gülüyor> izleyeceğiz gibi duruyor çünkü. You use it twelve in a row, last half. Okay, time for these guys to have fun with it. I mean, the, the issue used is be that no one was able to deal with it against Fnatic. You just make them so good on split when Alpha was even playing on the uh, Cipher.

and you can see very much why there's no map left Ten to hide seconds in. Left. There's nowhere else to go. Leo wants to upgrade. Yeah, why not? Treat yourself. <laughs> uh, just kidding. Not to his, but you know. I mean, there's also Boaster coming over. Just trying wife. to keep hold of this. And Jeep as well. Okay, two rifles kept. I don't, I don't have the script for this one. This is, uh, you know, <gülme> know he wants to a steal. Do you think is going to stop the map, taking flash to go in? the not really. They're going to disrespect this one but they're going to have to listen to that paranoia. Oh, that's so good for Boaster. They had no idea. The back of the paranoia they for just taking the fight. Looking Ferocious and Andalusia Flawless. System. Late Lurk potentially activated by Chronicle can still do some serious work here. Smoke top, they're still looking to secure some of this. Not going for the plant just yet. He's still holding valuable space nice Fanatic's trying to close the gap though, Dirk is gonna take down wood posters there, they're starting to capitulate. start to crumble güzel oh. bilmiyoruz ki bileir yani bize de bir info gelmiyor sizin hani ne duyuyorsunuz biz de onu duyuyoruz güzel kimse gelip yayın odasına şu oyuncunun şunu var diye info vermiyor yani bize biz zaten They've done enough, right? This is one of those space spaces. The surrounding area. And Sandy's like village is showing we a not bit like of that. Right? they got bodies here, two towards CT. Now we wait. This is when this ult can become oh, deadly. Can the anyone set it in motion as well? You're looking at Leo to try and facilitate it. The Paranoia yeah. boaster. One noted towards yeah. the bottom ramp. Actually, two there. Paranoia boaster yeah. towards them. Count the Paranoia towards CT. Oh. And he's in on the site. Boo Boo down in the meantime. Alpha's by the side. Mini Boo and you got your backs to the wall. You've already got the spike being defused. Ah, Mibu's uh, got so really. many bombs. Oh, oh, he tries to turn on him, the the and this is like playing fanatic by taking on the distance. Right. Suddenly not enough. Evet.